Merhaba Şan.
Merhaba Sean.
Ben Isabella ve bunlar da komşularım. Ben Olivia.
Ben de Jalen.
Yaşadığımız yerde bir sürü kuş var. Onları nasıl besleyebiliriz?
Hmm. Aa evet, aklıma bir şey geldi. Herkes kemerini bağladı mı?
Hazırız Şan.
Herkes Noodle ve Doodle otobüsüne binsin.
We're traveling around in your neighborhood. We're doing lots of things as we go. Making lots of arts and crafts and food that's good. We're hoping we can say hello. All aboard the Noodle and Doodle Bus. There's lots for us to do.
Atlayın.
We could bake a cake, carrot cake to bake. It wouldn't be the same without you.
Cebimdeki Kuşlar.
Merhaba Şan.
Merhaba Şan.
Merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz, mahallenizde bu kadar çok kuş olduğu için gerçekten çok şanslısınız.
Evet.
Evet.
<laughs> Nasıl yardımcı olabiliriz?
Onları beslemek istiyoruz ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Peki kuşlar ne yemeyi sever?
Tohum.
Tohum.
O zaman kuşları beslemek için tohumları ağaca asabileceğimiz bir şey yapabiliriz. Evin içinde tohumları kalıplayacağınız bir sürü şey bulabilirsiniz. Örneğin margarin veya yoğurt kapları olabilir.
Aa evet, bizim evdeki plastik çöpünde yoğurt kapları olacaktı.
Aa harika. Peki ketçap kapakları da var mı?
Evet.
Harika. Pekala, ne yapacağımızı söyleyeyim. Ketçap kapağını alacağız. Ona ince bir ip bağlayacak ve yoğurt kabımızın dibine koyacağız. Kuş yemi ve yulaftan yapışkan bir karışım yapabiliriz. Sonra da onu yoğurt kabımıza doldurup kurumasını bekleriz. O zaman kuşların yemesi için ağaca asmaya hazır oluruz. İşte bu Doodle. Ya yağmur yağarsa?
O zaman tohumlar ıslanır.
Şey, doğru. Onu korumak için bir kuş evi yapabiliriz. Ve biz evi yapmak için kuş yeminin geldiği kartonu kullanabiliriz. Üstünü çalı çırpıyla kapatır ve tünek olarak da dal kullanırız.
Böylece yemekleri kuru kalır.
Doğru, yemek yiyen kuşlar da öyle.
Siz ve aileleriniz tünek yapacağımız dalları toplarken Noodle ve ben de yemlikleri yapmaya başlayacağız.
Görüşürüz. Görüşürüz Sean.
Görüşürüz Sean.
Hey Şan, acele et.
Geliyorum Noodle McNoodle. Sen de. Şimdi Noodle'la mutfakta çalışma vakti.
Merhaba Noodle, ne yapıyorsun?
Aa, merhaba Shine. Bugün ne yapacağız?
<laughs> Aa, biz kuş yemlikleri yapacağız.
Shine, ama bu pek lezzetli olmaz.
<laughs> Ama kuş olsan tadını çok beğenirdin Noodle.
Aa, <laughs> hey, ben çoktan ellerimi yıkadım ya sen?
<laughs> Yıkadım Noodle. O zaman başlayalım.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Yeşil kaşığını al. Bir şeyler karıştıracağız.
Oo, karıştırmayı severim.
Pekala. Önce biraz kuş yemi.
Oo, çık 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 çık.
Şimdi buna biraz fıstık ekleyelim.
Hı?
Ve yulaf. Onları yapıştırmak için güzel bir numaram var.
Aa, ne?
Sıvı yağ.
Aa.
Evet, gerçekten çok yapışkan. Artık bunları karıştırabiliriz. Kaşığını al ve karıştırmaya başlayalım.
Mini kuşlar, bu yemeği çok seveceksiniz. Hey, işe yarıyor. Bak hepsi yapışıyor.
Evet, her şeyin birbirine yapışmasını sağlayacak.
Aa, evet.
Tamam, sanırım iyice karıştı.
Şimdi ne yapacağız?
Karışımı üstüne koymak için bir taban yapacağız.
Hı. Hı.
Bunun için de bu eski ketçap kapağını kullanabiliriz. İple bir halka yapacağım ve kapağın üzerinden geçireceğim.
Hı.
İyice sıkacağız, kapatacağız.
Hı hı.
Ve işte yemlerimiz için bir tabanımız oldu.
Aa, şuna bak, kalıyor.
Şimdi bu boş yoğurt kabına kuş yemimizi koyabiliriz.
Aa, tamam.
Önce tabanımızı koyalım.
Aa, şuna bak, çok eğlenceli.
İpi düz tutabilir misin Noodle?
Elbette.
Harikasın.
Ah, tamam. Umarım onlar da beğenirler.
Oo, beğenecekler Noodle.
Tamamını doldurman gerekiyor mu?
Evet öyle. Mümkün olduğunca kuş yemi koyup kabın şeklini almasını sağlayacağım.
Hmm.
<laughs> Ardından onu buzdolabına koyarız ve kabın şeklinde kalır. Şimdi tepesine biraz vuracağım. İşte artık bitti. O donarken biz de temizlik yaparız.
Temizlik yaparız.
Hazır?
Dikkat.
Başla!
Başla. Huu.
Huu!
Tertemiz oldu.
Tertemiz oldu.
Aa Shine, bu kartonu daha sonra el işi yaparken kullanabiliriz sanırım.
Hey, kafanı iyi kullandın Noodle McNoodle.
Hmm. Aha.
Ve şimdi kuş yemimizi kabından çıkartabiliriz.
Oh.
İşte böyle.
Oh, ne kadar güzel.
Eğer evde yoğurt kabı yoksa stretch kullanıp onu istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu Dogity olmalı. Hmm, acaba bu sefer neyin peşinde?
A
Doggone treat that's great to eat from Dogity.
Hey Dogity, dışarıda elli kadar maymun var ve hepsi tatlı için bağırıp duruyor.
Maymun mu? Tatlı mı? Ama tatlı ancak yemekten sonra yenilir. Onun yerine maymun atıştırması nasıl olur?
Hey, eğer atıştıracak bir şey istiyorlarsa onlara dondurma pişirebilirim.
Mac, ızgarada dondurma pişirilmez.
Ben her şeyi ızgarada pişiririm. Bak da. Ah, yine paspası getireyim.
Ben dünyanın denizlerinde dolaşırken çok farklı türlerde maymunlar görmüştüm. Dört metre boyunda olanları vardı. Upuzun boyunları ve benekleri vardı. Ağaçlardaki yapraklardan başka bir şey yemezlerdi. <laughs>
Onlar maymun değil Kaptan Tony, onlar zürafa.
Ne? Demek o yüzden kuyruklarıyla dallarında sallanamıyorlardı.
Beni dinleyin çocuklar. Eğer maymun atıştırması yapmak istiyorsak bize ne gerektiğini çok iyi biliyorum. Yemesi güzel ve tadı da...
Et gibi mi?
Yosun gibi mi?
Şekerli ve baharatlı, leziz olan her şey mi?
Yaklaştınız. Muz. Yardım edecek misiniz dostlar?
Yardım edeceğiz Dogity.
Yardım edeceğiz Dogity.
Önce bize biraz muz gerekiyor. Mac. Ve birkaç sopa veya kaşık Dibblety. Kaptan Tony yoğurt getir. İşte böyle. Sonra üstünü Hindistan cevizi, kırılmış bisküvi, mısır gevreği ya da başka leziz şeylerle kaplarız. Sonra dondurucuda onları bir güzel dondururuz. Ve işte karşınızda maymunlar için harika muz çeşitlemeleri. Ve maymunlar muzu çok sever.
Siparişler gitsin.
Bu asla işe yaramaz.
Aa Mac, sen hep böyle diyorsun.
Sizce o maymun sürüsü bu yemeği sevecek mi?
Bunun hiç şakası yok. Muzlara bayıldılar.
İşte bu çok güzel.
Merhaba Dogity. Demek buradasın. Nerede olduğunu merak etmiştim. Sanırım arkadaşlarımız döndü. Hadi gelin.
Merhaba Şan. Merhaba Şan.
Merhaba Sean.
Merhaba Ceylin, merhaba Olivia, merhaba Isabella, merhaba baba.
Merhaba Şan.
Dal toplama işi nasıl gitti?
Harika.
Benim dalıma bak, benimki de de.
Aa, harika görünüyorlar. Ve bu arada siz bunları toplarken Noodle ve ben de yukarıdaki mutfakta kuşları beslemek için yemlik yapıyorduk. Hadi gelsenize. Birer tabure alın. Teşekkür ederiz baba.
Teşekkürler Şan.
Pekala Doodle, bize ne yaptığını göster. İşte bu. Hep birlikte yemlikleri içine koyacağımız kuş evleri yapacağız. Teşekkür ederiz Doodle. Ah, ve bu kuş yemi kartonu kuş evimiz için mükemmel olacak. Hemen başlayalım. Benzer bir karton kutu aldım ve içine bazı delikler açtım. Kuş evimizi sarıya boyayacağız. Siz evinizi hangi renge boyayacaksınız? Güzel bir numaram var. Bir mandal ve sünger kullanarak nasıl tuğla yapabileceğinizi göstereceğim.
Tuğla yaparken bunun gibi bir düzen oluşturabilirsiniz. Evinizin duvarındaki tuğlalara benzemeye başladı. Gördünüz mü? Siz böyle tuğlalar yapabilir misiniz? Evet, anladınız.
Bence çok güzel bir desen oldu.
Artık baskımızı bitirdiğimize göre getirdiğiniz büyük dalı alıp onun altından geçirebiliriz. Bu da kuşlar için tünek olacak. Pekala, şimdi biraz tutkal alıp çalı çırpıyı üstüne yapıştırarak bir çatı yapabiliriz. Evet. Şimdi ona bir ip takıp ağaca asabiliriz. Kuş evlerimiz bitti. Sizce kuşlar evlerin nesini çok sevecek?
İçinde yemek olmasını.
Evet.
Haklısın. Yemliklerimizi getirmeliyiz. Oo, Noodle McNoodle.
İşte geliyorlar. Harika görünüyorlar.
Teşekkür ederiz Noodle.
Bir şey değil Şan.
İşte yaptığımız kuş yemlikleri. Bu yemleri de içine koyacağız. Böylece kuş evinin içinde asılı duruyor olacak. Yemliği içine bağladıktan sonra kuşlar bu tüneyin üstünde durup buradaki tohumları yiyebilecek. İşte böyle. Artık bitti. Şimdi ağaca asılmaya hazırlar. Tamam, kuş yemliklerinizi alın.
Görüşürüz Şan.
Görüşürüz. Görüşürüz Şan.
Görüşmek üzere. İyi eğlenceler. Görüşürüz. Herkes kuş evlerini alıp bahçeye çıktı. Kuş yemliklerini asacak harika bir dal buldular. Yardım ettiğin için teşekkür ederim baba. Mahalledeki kuşlar yeni kuş evlerine bayılacaktır. Teşekkür ederim Doodle. Belki siz de bir kuş yemliği yapabilirsiniz. Siz yemliğinizi nereye asarsınız? Acaba bir sonraki durağımız neresi olacak? Görüşmek üzere.